Sağa diyorum sağa. Kız! Trene bakar gibi bakıyorsun. Ne saçma birisin sen ya. Ayağımı yıka diyorum sana, öyle bakıyorsun ancak. Bak beni sinirlendirme, vallahi kötü olacak. Sinirimi, bütün hırsımı alırım bak. Kız! Ya kime diyorum acaba, kime sesleniyorum? Kafa kırarım ha. Vallahi kafa kırarım. Ay! Anam! Anam! Anam ayağım! Ne yapıyorsun kız? Dayak başındaki Kubat'a mukavemet mi veriyorsun sen ya? Parçalarım vallahi, parça pinçik ederim. Beni tanımıyormuş gibi hareketlerim var. Bak bak sen de ayağımı acıtmak sen de ya. Ne biçim bir şekilsin. Gel kız buraya. Vallahi bak bak karşı koymam filan. Beni kesin. Bak çarpışlar. Ben gebertirim bak. İnsanın canını sıkma lan. Seni gidi kel kafalı, tuhaf bakışlı, donuk bakışlı. Ne biçim bir şeysin sen? Lan! Bak cevap vermiyor. Beni hiç dikkat almıyor. Hiç kale... Ana! Boğarım ha seni. Gel buraya gel. Gel vallahi boğarım seni. Bak hiç karşı koymaya, direnmeye gerek yok. Daha beni tanımadan bu şekil davranışlar sergilemen hiç hoş değil. İç bakayım şunu şimdi. Ne oldu? Acık canın sıkıldı, üzüldün değil mi? Olsun, sorun değil. Buna alışman gerek. İç bakayım, iç güzelce iç. Hiç hoş hareketlerin yok. Anam! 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 Böyle olmuyor.